Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün denize 250 metre mesafede 10 dönüm arsa içerisinde toplamda 27 adet villadan oluşan bir siteye konuk olduk. Tanıtacağımız ev hemen burası. Çok geniş bir bahçe kullanım alanına sahip. Takribi 600 metrekare tekabül eden bir bahçe kullanım alanımız. Evimiz 3+1, fiyatımız 7 milyon 250 bin Türk lirasından da cüzi pazarlıklı, iyi bir lokasyonda, iyi bir konumda çok beğeneceğiniz bir ev. Ufak tefek masraflarımız var. Onları şimdi içeri girdiğimiz zaman göreceksiniz ama şöyle izah edeyim. Deniz hemen dibimizde. Ana cadde 150 metre mesafede, Akbük merkeze hem yürüme konumunda aracınızla 2 dakika bir mesafede bulunmaktadır. Dediğimiz gibi iyi bir lokasyonda yapılı bir site içerisindeyiz. Yani bakarsanız bağa bakmazsanız daha olur demişler. Şu evi göster abicim istersen. Ne güzel bak bakmışlar. Sol taraftaki villamıza da bakmışlar. Ufak tefek böyle dokunuşlarla evler çok güzel kullanışlı bir hal teşkil ediyor ki zaten içeri girdiğimiz zaman da göreceksiniz. İçerisi kullanım alanı gerçekten kocaman. Şöyle yürüyüş yollarımız mevcut. Kayrak taşları yapılmış. Süpürgelik kısmı binanın, onlar da kayrak taşıyla yapılmış. Zeytin ağaçlarımız var. Burada takribi 5-6 tane zeytin ağacımız bulunmakta. Arka kısımdaki bahçe şöyle gördüğünüz gibi sadece bize ait. Şöyle bir yönetmelik var sitede. Bahçenizi şöyle çim çit telle kapatabilirsiniz ama alt kısmı hani şöyle duvar örülmüyor. Sadece bir tuğla ve üstüne telle kapattığınız zaman bahçenizi, kendi mahremiyet alanınızı burada oluşturabilirsiniz. Yani bizim sınırımız yan villamızla hemen şuraya kadar gelmekte. Şu kısım ve şu kısım zaten yapmış, burada bir <laughs> masrafımız yok. Bu kısımdan ön tarafa doğru kapattığımız zaman siz de burada kendi mahremiyet alanınızı oluşturabilirsiniz. Ne güzel gelincikler de açmış. Havamız biraz puslu ama evimiz gerçekten çok güzel. Kocaman bir villaya burada sahip olacaksınız. Alt katta bir odası, ayrı mutfağı, evi galeri boşluğu, üst katta iki odası, iki banyo, tuvaleti, balkon alanlarımız da gerçekten çok geniş ve dediğim gibi de her yere yürüme mesafesinde. Fiyatımız 7 milyon 250 bin Türk lirasından da cüzi olarak pazarlıklı. Bahçeyle böyle haşır neşir olmak isteyenler için şurası, bakar mısınız, devasa kocaman bir bahçe. İstediğiniz bir şekilde böyle rahat rahat ekip biçebilirsiniz. İster bostan <laughs> olarak kullanabilirsiniz. İster çimlendirmesini yapabilirsiniz. Yani o size kalmış. Sitenin içerisinde artı bir de otopark alanımız mevcut. Hemen şu yan taraftaki villamızın yanında bir otopark alanımız da var. Ve bahsettiğim gibi denize burada yürüme mesafesindeyiz. İyi bir lokasyonda, iyi bir konumdayız burada. Alt kısımda bir Emsen Beach Ulaş Kafeteryası işletmesi bize ait olan bir mekanınız da var. Yazında, kışında açık, oraya da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ki bu bölgenin denizi gerçekten çok güzel. Sol tarafımızda Gülkent sitesi var. Hemen zaten buranın denizi alt tarafta böyle kaynaklar mevcut. Temiz güzel bir denize burada hakim olacaksınız. Alt tarafta da böyle yürüyüş yollarımız mevcut. Dediğim gibi de her yere yürüme mesafesinde kocaman bir bahçe kullanım alanımız da mevcut. Yan kısımda şöyle gördüğünüz gibi geniş bahçe kullanım alanlarımız var. Komşularımız şöyle Az önce de bahsettiğim gibi tel çitle kapatmış, limon çamlarını ekmiş. Karşı komşu mesela şöyle kendine kocaman bir güzel mahremiyet alanı bırakmış. Ön tarafta da böyle kullanabileceğimiz bir bahçe alanımız mevcut. Şu süs amaçlı, orada bir kuyu yok. Daha önce sormuştunuz o nedir diye. O dediğim gibi süs amaçlı. Yürüyüş yollarımız burada var. Aidatı buranın, aidat burada pek fazla istemiyorlar. <laughs> 100 TL bir aidatı olması lazım sanırım. O da zam gelmediyse. Şu kısma doğru şöyle bahçe kullanım alanımız devam etmekte. Mutfak kısmı burası, balkon oldu. Bu yan tarafta hemen şöyle komşunuzla aramızdaki mesafe şurada. Yani şuradan kapattığımız zaman burayı da biz kullanabileceğiz. Ne güzel dutlar açmış. Bu sene zeytin bol hasat verdi. Evlerin çoğu burada yapılı. Yaz kış oturumda takribi burada bir 10-11 aile yaz kış burada oturmakta. Gel bakalım yavaş yavaş evin içerisine geçiş yapalım. Benim de bir yandan telefon <laughs> cebimde çalıyor. İçeri doğru girelim. Kocaman bir veranda alanımız var. Burayı böyle kapatanlar da mevcut. Şöyle 4 basamakla rahat bir şekilde evin içerisine çıkabiliyorsunuz. Dış cephemiz burada ince sıvayı olarak yapılmış. İçeri girdiğimiz zaman bizi bir salon, ayrı mutfak, bir de yatak odası karşılıyor. Gel abicim, ben kapıyı da kapatayım. Sonra kedi geliyor, bir de onları çıkarıyoruz değil mi sonra? <laughs> İçeri girdiğimiz zaman şöyle iki basamakla salona inebileceğimiz bir geniş salon alanımız gördüğünüz gibi mevcut. Galeri boşluğumuz var. Site içerisinde üst tarafı kapatıp orayı bir oda olarak da kullanıyor veyahut da bir oturma grubu, hani oturma odası olarak da kullanan misafirlerimiz de mevcut. Hani arzu ederseniz ileride şu ara kısmı kapatanlar da var. Düz ayak bir şekilde de kapatabilirsiniz. Camlarımız burada gördüğünüz gibi PVC camlarda herhangi bir masrafımız da bulunmamakta. Gayet kullanışlı. Yani bir yemek masasının, salon takımının çok rahat girebileceği bir alandayız. Hatta şöyle yapanlar da var. Dışarıya doğru taşanlar da var. Ön tarafı cam balkonla kapatıp, hani şurayı kırıyorlar mı kırmıyorlar mı bilmiyorum ama ön tarafı böyle komple cam balkonla kapatıp, hani hatta bütün evi de kapatıp yaz kış kalan misafirler o şekilde de kullanıyor. Sağ tarafa şöyle girdiğimiz zaman bir ayrı mutfak alanımız mevcut. Mutfak alanı görüyorsunuz, gayet kocaman. Bir mermer tezgahımız var burada. Dolaplar beyaz renkte yapılmış. Dolaplar da yeterli seviyede. 4 kişilik yemek masası çok rahat bir şekilde buraya sığabilir. Hemen şöyle göstereyim size. Fırının davlumbazı zaten hazır yapılmış. Elektrikli ocağın rahat girebileceği bir alan. Buzdolabı nereye koyuyorlar? Buzdolabını genelde buraya bırakıyorlar burada misafirler, sitede oturanlar. İki tarafa da açılan bir balkon alanımız mevcut. Hemen buraya da bakalım. Ön tarafa da şöyle açılan bir balkon alanımız var. Pergolelerimizde herhangi bir masraf yok. Zaten ağaç malzeme, bunlara bakmışlar. Dediğimiz gibi bunun verniğin cilasını yapılmış evliyadiyelik malzeme. Korkuluklarımız demir ferforje olarak yapılmış. Şurada küçük bir camımız var aydınlık alabilmesi için. Yani şu kısmı da kapatıyorlar. Etrafta yok. Drone görüntünü çekeceğiz ama şöyle hani etrafta derken yakınımızda villalar yok cam balkonla kapatan. Ama şu kısımda var ve içeride oturan kesimimizde de var. Dediğimiz gibi Akbük'te merkezi lokasyonda fiyatı 7 milyon 250 binden bitişik nizam fiyatına burada site içerisi müstakil bir eve sahip olabilirsiniz. Evin kullanım alanı gerçekten çok büyük. Arka tarafa da girdiğimiz zaman şöyle hemen arka tarafa açılan bir geniş çene Veranda alanımız mevcut. Şöyle L şeklinde geliyor. Şuraya bir ileride kapı açabilirsiniz. Yani şunlar kesildiği zaman şuraya bir kapı alanı yapılabilir. Bu kısımdan arka odaya geçen gene bir balkon alanımız şöyle gördüğünüz gibi mevcut. Hemen bu arkadaki bizim tabir ettiğimiz emekli odamız mevcut. Kocaman bir odamız var burada. İki kişilik yatağın, dolabın, şifonyerin, berjerin rahatça sığabileceği bir alan. Arka cepheye bakıyor. Bahçe kısmına bakıyor burada odamız şöyle gördüğünüz gibi. Arsası da dediğim gibi aşağı yukarı 600 metrekare bir tekabül etmekte. Herkesin burada kendi bahçe payı ayrılmış. Dediğim gibi onlar da misafirler de oturanlar da burada kendi bahçesini tel çitle kapatıp limon ağaçlarını dikmişler. Merdiven altında böyle kullanabileceğiniz bir ardiye alanımız da mevcut. Yani şuraya güzel bir dolap yaptığınız zaman kullanmadığınız eşyaları, ölü alanı iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Alt kısımda da bir hemen şöyle gösterelim size. Banyo, tuvalet alanımız da mevcut. Eski tip bir banyo tuvalet. İsterseniz ufak çaplı bir elden geçirebilirsiniz. Şurada bir duş alanımız, klozetimiz burada. Küçük bir lavabo alanımız da mevcut. Hani dışarı alanlar da var veyahut da burayı kırıp içerisini farklı şekilde dizayn edenler var. Biz kendi evimizde mesela bunların hepsini komple yerini değiştirdik. Öyle de yapabiliyorsunuz. Bu tip evler biliyorsunuz tadilata müsait oluyor ama bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle sahanlıklı geniş bir merdiven boşluğumuz da mevcut. Rahat bir şekilde burada yukarı çıkabilirsiniz. Şurada sahanlık alanımız. Galeri boşluğu zaten gördüğünüz gibi kocaman. Yukarı böyle bir şekilde çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Yani S1 merdivenimiz yok. Merdiven basamaklarımız da dar değil. Arka kısımda bulunan yatak odamıza geçiş yapalım. Akbük'te görüp görebileceğiniz kocaman bir ev. Hani takribi aşağı yukarı yılı 10-12 yıllık bina bunlar. Odalar kocaman, yatağın, <laughs> yorganın, dolabın çok rahat sığabileceği bir alan. Yani görüyorsunuz alan kocaman. Odalarımız gayet geniş. Hani ufak değil ev. Gördüğünüz gibi kocaman bir ev. Bu kısımda hemen şöyle izah edeyim size. Bir de genel banyo, tuvalet alanımız mevcut. Termosifonumuz takalı. Sol tarafta geniş bir şöyle gördüğünüz gibi duvardan duvara bir duş alanımız da mevcut. Şunlar klozetimiz burada. Lavabo takımımız da burada. Hani kullanılabilir ama isterseniz değiştirebilirsiniz. Genel banyo tuvaletin kullanım alanı gördüğünüz gibi kocaman. Seramikleri yeni değiştirmiş ama tabii bunlar göreceli. Sıfır ev alsanız da yıkımı dökümü seven burada misafirlerimiz var. Evin her tarafı ışık alıyor. Her yer şöyle gördüğünüz gibi cam detaylı. Bu da gerçekten evin aydınlık olabilmesi için iyi bir detay olmuş. Vakti zamanında iyi yapılmış. Hemen şurada gördüğünüz gibi kocaman gene bir balkon alanımız mevcut. Burayı kapatanlar da var. Kocaman balkon alanı yani. Evin balkonları büyük. Evin kullanım alanı geniş. Kocaman bir bahçesi var. Fiyatı da bölgede istenilen fiyatlardan daha düşük bir fiyatta. Yani dediğim gibi 7 milyon 250 bin Türk lirasından pazarlığımız mevcut cüzi bir şekilde. Yan tarafta mesela bitişik evlerimiz var.
Oradaki fiyatlarla buradaki fiyatları kıyaslarsak bitişik evlere daha yüksek fiyat istiyorlar. Hatta sitede 2-3 tane satılık ev var. Şu an bizim size takdim ettiğimiz ev sitede en uygun fiyatlı ev. 8 ve üstü burada fiyat istenmekte. Bizim mal sahibimiz burayı satıyor. Satıcı yani, öyle söyleyeyim. Hani şey değil yani, bazen böyle oluyor. Mesela geçen gün Bozbük'te Yarsav diye bir site var işte. Orada bir 1 artı 1 5,5 milyon, böyle bir fiyat yok ya. Hani satılıyor sonra <laughs> mal sahibi de değişiyor, onu da söyleyelim. Alt kısımda galeri boşluğumuz şöyle mevcut. Hani aşağıda bahsettiğim gibi şunları buradan kaldırıp burayı oda olarak da kullanan var. Düzleyip buraya demir profille üstüne kapattığınız zaman da hani burayı da oturma grubu olarak kullanan misafirlerimiz de sitemizde mevcut dedik. Son yatak odamız hemen burası. Burada gördüğünüz gibi deniz kısmına bakıyor. Kısmi bir deniz manzaramız var. Denize 250 metre mesafede, ana cadde 150 metre mesafede kurumsal marketler zaten dibimizde. Akbük'e ve Akbük'ün dışına doğru yürüme mesafesindeyiz. Aracınızla istediğiniz her yere çok rahat bir şekilde burada geçebilirsiniz. Hemen yakınımızda camimiz mevcut. 305 metre ileride cemevimiz var. Site içerisinde dedik 10 dönüm arsa içerisinde toplamda 27 adet burada hepsi birbirinden bağımsız villamız oluşmakta. En uygun fiyatlı evimiz de burası. Fiyatımız 7 milyon 250 bin Türk lirasından dediğimiz gibi de pazarlıklı, devasa bir ev, geniş kullanım alanlarına sahip. Doğanın içerisinde hani evlerde şöyle gördüğünüz gibi iç içe değil, evlerimizin arasındaki mesafeler gayet geniş. Gelincikler bak dedik, toprak ne güzel açmış. Aşağı yukarıda bir 5-6 tane şöyle yetişkin zeytin ağacımız da mevcut. Yemeklik yağınızı da yaparsınız. Kahvaltılık zeytini de çıkarsınız. Abi merhaba. Bu kocaman bahsettim balkon alanları. İki tane büyük balkonumuz. Alt kısımda ayrı bir mutfağımız, ayrı bir yatak odamız, iki banyo lavabomuz. Evin kullanım alanı gerçekten çok geniş. Diğer size tanıttığımız bu fiyatlardaki eve nazaran büyük bir ev. Denize dedik ki yürüme mesafesinde, hemen aşağı indiğinizde plajlar başlıyor. Denizden çıkıp evinize kurumadan gelebileceğiniz bir lokasyonda. Fiyatı da dediğim gibi 7 milyon 250 bin Türk lirasında pazarlıklı dedik. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.